Allah ölmeden de mezarımı kazdırıp beni ele güne muhtaç etmedin ya. Hamdolsun.
Amma derine gömmüşsün.
O kadar parayı ancak yerin 7 katı altı alıyor.
Burası mı? Emin misin? Toprak kazılmamış gibi duruyor.
Boşa kürek sallamam ben. Emmi, uzun zamandır sana bu kadar yakın olmamıştım emmi. Bu itlerin tonguya basacağı yok.
Dayı nerede?
O sağlamda. Kabrin içinde. Iskalama Memati. Ortadaki senin, soldaki benim.
Öbürü ne olacak?
O dayının hakkı. Aman gözünü seveyim. Yoksa biz de buraya gömer.
Ha? Al! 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 Ben size o kadar adam gibi soru sorun dedim. Şimdi benim elimden kim alacak size ha?
Ben dayı.
Karışma yeğenim.
Dayı o imza. Lazım.
Bu leşleri ne yapacağız? Asmak da yasak.
Ne yapacağız? Gömeceğiz.
Benim mezarıma gömdürmem arkadaş. Gidin başka yere gömün bu leşleri.
O bu değil de dayı. Siftahsız ölecektin. Ona çok üzüldüm.